Şekildeki düzenekte metal çiftini oluşturan iletken K ve L metallerinin boyunca uzama katsayıları arasındaki ilişki lambda K büyüktür lambda L'dir. Evet, yazayım buraya. Lambda K büyüktür lambda L'dir. Yani K daha çok uzamaya müsait. L ise o kadar çok uzayamıyor. Diyor ki bu düzeneğe göre yargılardan hangileri doğrudur? Düzenek sıcak ortama götürülürse zil çalabilir. Şimdi sıcak ortama götürüldüğü zaman bir kere kim daha çok uzayacaktı? K daha çok uzayacak. Hop, aşağı doğru bükülecektir bu sistem. Çünkü neden? K daha çok uzayacak. Dışta kalacak. Dolayısıyla zilin devreyi tamamlama şansı yok. Öyleyse bir yanlış oldu. Düzenek soğuk ortama götürüldüğünde zil çalabilir. Evet, düzenek eğer soğuk ortama götürülürse kim daha çok kısalacak? K daha çok kısalacak. Yani şöyle olacaktır. Bak, bu sefer K daha çok kısaldı. Evet, devreyi kim tamamladı bu sefer? Zil tamamladı. Görüyor musun? O zaman zil çalabilir. Doğrudur. Düzenek sıcak ortama götürülürse lamba yanar. Evet, sıcak ortamda bunu söylemiştik. Dolayısıyla lamba yanar. 2 ve 3 doğru cevabımız Denizli'dir.